Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hepiniz hoş geldiniz. Video konu anlatımlarına ve soru çözümlerine başlıyoruz. Bu videomuzda sizlerle çarpanlar ve katlar konusunda çarpan kavramına değineceğiz ve onunla alakalı sorular çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk kavramımız çarpan. Çarpan ne demek? Biz bunu daha önceden de biliyoruz. 6. sınıftan öğrendik. Hatta bunu biz ilkokuldan itibaren biliyoruz zaten. Neydi? Bize nasıl gösteriyorlardı? Diyorlardı ki bize 2 çarpı 3 kaça eşittir diyorlardı. Biz de buna 6 diyorduk. İşte buradaki 2 ve 3 bizim çarpanlarımız olmuş oluyor. Buradaki 6 ise çarpımımız olmuş oluyor. Bunu böyle öğrenmeye başladık. Daha sonra işi birazcık zorlaştırmak istediler. Dediler ki bize 4 çarpı soru işareti 12 ise soru işareti kaç olur dediler. Biz de cevaba bir süre sonra kolaylıkla 3 demeye başladık. Ve şu anda da sizden şunu isteyeceğiz. Diyeceğiz ki ne ile neyin çarpımı 30 yapar? İşte bunları bulacağız. Yani bu soru işaretlerini bulmaya çalışacağız sizlerle beraber. İşte çarpan kavramı dediğimiz şey bu. Neymiş? Her pozitif tam sayıyı iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz. Bu iki tam sayıdan her birine o sayının çarpanı deriz. Yani 30 sayısını nasıl elde ederiz? 5 ile 6'yı çarparak değil mi? İşte 3 ile 10'u çarparak. İşte bu bulduğumuz değerler bizim çarpanımız olmuş oluyor. Örnek olarak orada 12'yi de incelemişiz. Ne demişiz? 12 sayısını 3 çarpı 4 şeklinde yazabiliriz. Burada 3 ve 4 sayısı 12'nin birer çarpanı olmuş oluyor. Bir pozitif tam sayının çarpanı aynı zamanda o pozitif tam sayının böleni olarak da isimlendirilebilir. 3 ve 4 sayısı 12'nin birer böleni olmuş oluyor. Yani çarpan kavramıyla bölen kavramı aslında aynı şeyi ifade ediyor bizler için. 30 sayısının çarpanlarını bulalım burada. Şimdi 30 sayısını bulurken bakın sırayla devam edersek arada kaçırmayız. Şimdi aklımıza hemen 5 çarpı 6 geliyor. Daha sonra 3 çarpı 10 demek istiyoruz. 2 çarpı 15 birazcık karıştırıyoruz. Bunun için 1 ile başlayın. 1 ile neyi çarparsak 30 olur. Sonra 2'ye geçin. Bölünebiliyorsa eğer 2 ile neyi çarparsak 30 olur. 3'e geçin. 4'e bölünüyorsa 4'e geçin. 5'e bölünüyorsa 5'e geçin. Böyle devam edin. Bakın 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10 4'e bölünmüyor. 5'e geçtik. 5 çarpı 6. 5'ten sonra da 6'yı deneyeceğimiz için onu da yazdık zaten. Bırakıyoruz. Daha da devam ettirmiyoruz ki tekrara düşmeyelim.
O zaman 30 sayısının çarpanları 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30 olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi 8 tane çarpanı var. Soru ne diyor? Aşağıda verilen sayıların doğal sayı çarpanlarını bulalım. Hemen hesaplayalım. 20. 20'yi nasıl yaparız? 1 ile başlıyoruz. 1 çarpı 20, 2 çarpı 10. 3'e bölünmüyor. Geçtim. 4 çarpı 5. Başka var mı? Başka yok. O zaman 20'nin çarpanları 1, 2, 4, 5, 10 ve 20. Kaç tane? 6 tane çarpanı varmış. 24. 1 ile başlıyoruz yine her zaman. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. 5'e bölünmüyor. Sonra 6'yı deneriz. O da zaten bulduk. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Toplamda 8 tane çarpanı var. 36'ya geldik. 1 ile başlıyoruz. 1 çarpı 36. 2'ye geçtik. 36'nın yarısı ne? 18. 3'e böldük. 12. 4'e böldük. 9 ve 36. 6 çarpı 6. Şimdi bunun çarpanlarını yazalım küçükten büyüğe. 1, 2, 3, 4, 6. Bir tane daha 6 var ama bir tanesini yazıyoruz bunun. Tekrara düşmüyoruz. İkinci 6'yı yazmıyoruz. Dikkat ediyoruz. 9, 12, 18 ve 36. Şimdi bunun çarpanlarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunun 9 tane çarpanı oldu. Neden? Çünkü biz burada ikinci 6'yı saymadık. 100'e geldik. 1 çarpı 100, 2 çarpı 50, 3'e bölünmüyor. 4 çarpı 25, 5 çarpı 20, 10 çarpı 10. Bakın burada gördüğünüz gibi ikinci bir 10 da var. Bunu saymayacağız. Bir tanesini sayacağız. O zaman yazıyorum küçükten büyüğe doğru. 1, 2, 4, 5, 10, 20, 25, 50 ve 100. Bizim çarpanlarımız kaç tane? 2, 4, 6, 8. Bunun da 9 tane çarpanı olmuş oluyor. Bakın <coughs> dikkatinizi çekmek istiyorum buraya. 20, 24. 6'ya 8 çarpanları var. 36 ve 100 9'ar tane çarpanları var. Şimdi düşündüğümüzde bir sayının çarpanlarını bulacağımız zaman bir sayıyla bir sayının çarpımı. Yani bakın hep çifter çifter olması lazım. Yani o zaman çarpan sayısı çift adette olması lazım. Ama 36 ve 100'de teke düştük. Neden? Çünkü orada 36 ve 100'de biz aynı sayıları çarparak elde ettik onları. O zaman onların ikincisini sayamıyoruz ve gördüğünüz gibi teke düşüyor. Peki bu 36 ve 100 için ne diyebiliriz biz? 6 çarpı 6 diye ifade ettiğimiz için buna 6'nın karesi, 100'ü de 10 çarpı 10 diye ifade ettiğimiz için 10'un karesi yazabiliriz. Yani bir sayının karesi olan sayılarda Bir tane çarpanı saymayacağımız için çarpan sayısı tek adede düşecektir. Anlaşıldı mı? Devam ediyoruz. 108 sayısının kaç tane pozitif tam sayı böleni vardı? Bölen demek ne demekti? Çarpan demekti. Aynı yolu yapıyoruz. Yani bölen dediğimiz şey burada çarpan. Çarpanlarını bulacağız. Hemen bulalım. 108'i yazdık. Neyle başlıyoruz? 1 ile. 1 çarpı 108. Sonra 2'ye geçtik. Yarısını bulacağız. 108'in yarısı 54. Sonra 3'e bölünür mü? Rakamlarını toplayın. 1 artı 0 artı 8 9 yapıyor. Evet, 3'e bölünüyor o zaman 9'a da bölünüyor. Bu da aklımızda bulunsun, böleceğiz sırayla. 108'i 3'e böleceğiz. Onun içinde 3, 3 kere var. 1 kalmıştı. 18, 18'in içinde 3, 6 kere. Sonra 4'e geldik. 4'e bölünür mü? Son iki basamağa bakıyoruz. Evet, 8 görüyorum. 0, 8. 4'ün bir katı bölünür. 4 çarpı. Peki cevabı kaç olacak? Bakın burada size küçük bir tüyo göstereyim. 2'den 4'e 2 katına çıkarttık. Dengeyi korumak adına karşısındaki sayıyı yarıya indirmemiz gerekir. Yani 54'ün yarısını bulmamız gerekir. O da 27 yapar. Bu da aklınızda bulunsun. Kullanabilirsiniz her zaman. 5'e bölünmüyor. 6'ya geldik. Ya 2'ye ve 3'e bölünen bir sayı 6'ya da bölünebiliyordu. O zaman bu 6'ya da bölünür. Çünkü 2'ye ve 3'e böldük. Aynı taktiği kullanalım. Bakın 3'ten 6'ya çıktık. 2 ile çarptık. Dengeyi korumak adına karşısındakinin de yarısını almamız gerekiyor. 36'nın yarısı 18. Bu şekilde direkt işlemimizi yapıyoruz. 7'ye bölünmüyor. 8'e bölmek istediğimiz zaman 4 2 katına çıkmış ama karşısında 27 2'ye bölünmüyor. O yüzden 8'i geçtik. Az önce 9'a bölündüğünü de söylemiştik. 9 çarpı ne olur? 9 çarpı 12. 10 olmaz, 11 olmaz, 12'ye başa geldik tekrardan. Daha da devam etmeye gerek yok. Burada bıraktık. Peki kaç tane çıktı? Hemen sayalım. Her bir grup ikişerli. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Demek ki burada 12 tane bizim bölenimiz veyahut da başka bir ifadeyle çarpanımız varmış. Devam ediyoruz. Soru. Alanı 40 cm kare ve kenarları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğunun alabileceği değerleri bulalım diyor. Alanımız 40. Kenarlarımız birer doğal sayı. Dikdörtgenin çevre uzunluklarının alabileceği değerler. Biz dikdörtgenin alanını nasıl buluyorduk? Ardışık kenarların çarpımı, yani kısa kenarla uzun kenarın veya uzun kenarla kısa kenarın çarpımından buluyorduk. Demek ki o zaman bir şeyle bir şeyin çarpımı 40 yapıyor. Neler olabilir? Onları bulalım. 1 çarpı 40, 2 çarpı 20, 3'e bölünmüyor. 4 çarpı 10, 5 çarpı 8. Başka da yok zaten. Şimdi burada buralar kısa kenarımız, buralar uzun kenarımız oluyor. Yani biz 1'e 40 şeklinde bir dikdörtgen oluşturabiliyoruz. Böyle olduğu zaman çevremiz ne olur? Çevre 2 çarpı 40 artı 1'den 2 çarpı 41 buradan 82 santimetre oluyor. Birinci dikdörtgenimizin çevresi. Diğer ihtimalimiz 2'ye 20. O zaman çevremiz 2 çarpı 20 artı 2'den 2 çarpı 22 eşittir 44 santimetre olabilir. 4'e 10 olabilir. Buradan çevremiz 2 çarpı 10 artı 4'ten 2 çarpı 14 yani 28 santimetre olabilir. Son ihtimalimizde 5'e 8. Buradan çevremiz 2 çarpı 5 artı 8 eşittir 2 çarpı 13. Buradan da 26 santimetre. Bakın bu soru kalıbından bir sürü soru türetilir. Burada kaç farklı dikdörtgen çizilebilir? 1, 2, 3, 4. 4 farklı dikdörtgen çizebiliriz. Burada dikdörtgenin çevresi en fazla kaç olabilir? 82 santimetre. Dikdörtgenin çevresi en az kaç santimetre olabilir? 26 santimetre. Bunu daha da çeşitlendirebiliriz. Daha da farklılaştırabiliriz. Biz devam edelim. Bir doğal sayının bütün pozitif tam sayı bölenleri küçükten büyüğe sırayla bu şekilde sıralanmış diyor. Buna göre A artı B artı C işleminin sonucu kaçtır? Hemen aşağıdaki ifademize bir bakalım. Gökkuşağı yöntemi dediğimiz bir yöntem var. Bir doğal sayının pozitif tam sayı çarpanları küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralandığında biz bir baştan bir sondan sayıları eşleştirip çarptığımızda çarpanlarını bulduğumuz sayıyı elde edebiliyoruz. 1 ile 30'un çarpımı 30, 2 ile 15'in çarpımı 30, 3 ile 10'un çarpımı 30, 5 ile 6'nın çarpımı 30 olmuş oluyor. Bu bizim kontrol yöntemimiz ve bazı sorularda da bu şekilde karşımıza gelebiliyor. Şimdi geldik soruya tekrardan. Ne yapacağız? 1 ile C'yi eşleştireceğiz. Bir sayıyı elde edemedik. 2 ile 12'yi eşleştireceğiz. Çarptığımızda ne oluyor? 24. Demek ki bizim sayımız 24'müş. 1 ile neyi çarparsak 24 olur? 24'ü. Yani C 24. B'yi bulalım. 3 ile B'yi çarptığımız zaman 24 olacak. O zaman B buradan 8. Peki A ne olacak? A ile 6'yı çarptığımız zaman 24 oluyor. A da buradan 4 olmuş olacak. Topluyoruz. Toplamımızın cevabı 36 yapıyor. Anlaşıldı mı? Devam ediyoruz. Matematik öğretmeni 36 sayısının çarpanlarını tahtaya karışık şekilde, bakın dikkat edin karışık şekilde yazmış. Yani burada gökkuşağı yöntemi yapamayız. Buna göre verilmeyen sayıların çarpımı kaçtır diyor. 36 sayısının çarpanlarını dağıttığımız için 36'nın bir çarpanlarını bulalım. Eksikleri hangisiymiş karar verelim. 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9 ve 6 çarpı 6 idi 36'nın çarpanları. Bakıyorum 1 yok. O zaman bunlardan bir tanesi 1 olur. 2, 2 de yok. Bir tanesi 2 olur. 3 burada. 4 burada. 6, 6 da burada yazmışız.
İkinci 6'yı hiç bahsetmiyorum bile. 9 burada, 12, 12 yok. O zaman bunlardan bir tanesi 12, 18 burada, 36 burada. Demek ki biz orada verilmeyen sayılarımız 1, 2 ve 12'ymiş. Bunların çarpımını istiyor bizden. Çarptığımız zaman sonucumuz 24 olmuş oluyor. Yan taraftaki sorumuza geldik. Bir sayının en büyük böleni 28 ise bu sayının kaç tane böleni vardır? Şu önceki sayfaya bir geri dönelim. Şu 20 ile 100'e kadar olan sayıların bir çarpanlarına bakalım. Soruyorum size. Bu sayıların hepsinin en küçük böleni, en küçük çarpanı ne? Bakın hepsinde en küçük ne var? 1 var. Yani bizim en küçük bölenimiz 1. Peki bu sayıların en büyük böleni, en büyük çarpanı ne? 20'de 20, 24'te 24, 36'da 36, 100'de 100. O zaman şunu diyebilir miyiz? Bir doğal sayının en küçük çarpanı 1, en büyük çarpanı kendisi. Gelin soruya dönelim şimdi. Bir sayının en büyük böleni 28 diyor. O zaman bu sayı kaçtır? Değil mi? 28. Sayımız 28. Biz bu 28'in bölenlerini bulacağız. 1 çarpı 28, 2 çarpı 14, 3'e bölünmüyor. 4 çarpı 7. Kaç tane böleni varmış? 6 tane. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Aşağıda notumuz bununla alakalı. Bir sayının en büyük çarpanı kendisiyken en küçük çarpanı 1'dir. Bir sayısı bütün doğal sayıların birer çarpanıdır. Şimdi geldik şöyle bir soruya. Soruyu okuyun. Ben burada okuyarak vakit kaybetmeyeyim. Siz videoyu durdurun, bir okuyun, çözmeye çalışın veyahut da kağıt elinizdeyse zaten uğraşmışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi burada ben size özet geçeyim. Bir otel var. Bu otelde 25 tane kapımız var. Bu 25 tane kapıyı elektronik sistemle kontrol ediyoruz ama nasıl kontrol ediyoruz? Bir numaralı tuş var. 25'e kadar tuşumuz var. 1'e bastığımız zaman 1'in katları eğer ki açıksa kapalı, kapalıysa açık konuma geliyor. Şimdi ilk başta kapıların hepsi kapalı. 1'e basıyoruz. Daha sonrasında ne olmuş oluyor 1'e bastığımızda? Bütün kapılar açılıyor. Çünkü bütün sayılar 1'in katı. Daha sonra 2'ye basıyoruz. 2'ye bastığımız zaman 2'nin katları açıksa kapalı, kapalıysa açık konuma geliyor. Yani şimdi 2'nin katları ne var? 2, 4, 6, 8, 10 diye devam ediyor. Bunlar ne? Bir önceki durumda açıktı. Açtılar. 1 açtı. Daha sonra bunlara bastığımız zaman bu çift sayıların hepsi kapanacak. Tek sayılar açık kalacak. Tamam. Sonra 3 numaralı tuşa basacağız. 3 numaralı tuşa bastığımızda bu sefer 3'ün katları için bu durum geçerli olacak. Yani açıksa kapalı, kapalıysa açık konuma gelecek. Düşünelim. 3 bir önceki durumda açık kaldı. Kapattık. 6'yı 2 kapatmıştı, geri açtı. Karışmaya başladı iş. Ve bunu böyle 25'e kadar devam ettirdiğimizi hayal edin. Ya 25 tane kapıyı aç kapa aç kapa aç kapa yapamayacağız. Peki burada başka bir şey aramalıyız o zaman. Ne yapmalıyız? Şimdi bakıyoruz hangi durumlarda kapılar açılır, hangi durumlarda kapanır. Onu bir inceleyelim. Mesela bir tane sayı söyleyelim.
Evet, biriniz 12 dedi. Hemen onu yapalım. 12. 12'nin çarpanlarında bu kapı açılıp kapanmayacak mı? Yani 10'u tuşa basıldığı zaman ya açılacak ya da kapanacak. Bakalım. 1 çarpı 12. 2 çarpı 6. 3 çarpı 4. Şimdi 1'e bastığımızda açtık. 2'ye bastığımızda kapattık. 3'e bastığımızda açtık. 4'e bastığımızda kapattık. 6'ya bastığımızda açtık. 12'ye bastığımızda kapattık. Bu kapı son durumda kapalı hale gelecek. Şimdi açık olan kapıların kapı numaraları toplamını istiyor. Şimdi düşünüyoruz. Çarpanlar bir şeyle bir şeyin çarpımı oluyor. Bakın birisi açtı, birisi kapattı, birisi kapattı, birisi açtı, birisi açtı, birisi kapattı. Karşılıklı değil mi? Açan kapatıyor bir şekilde. Çünkü onun karşısı var. Ya ama hangi kapılar açık kalabilir? Az önce de bahsettik değil mi? Bazı durumlar oluyordu. Bazı durumlarda neydi? Çarpan sayısı teke iniyordu. Hangi sayılardaydı? Bir sayının karesi olanlarda. Mesela 4. 4'ü inceleyelim. 1 çarpı 4, 2 çarpı 2. 4'ün çarpanları 1, 2 ve 4. 1'e bastık açıldı. 2'ye bastık kapandı. 4'e bastık açıldı. Bak bu açık kaldı. Demek ki ne yapıyoruz? 4 gibi sayılar arıyoruz. Peki neler olabilir daha? 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25. 25 tane kapı var zaten. Bu yazmış olduğumuz kapılarda bu durum geçerli. Diğerleri her halükarda kapanacak. Deneyebilirsiniz. Bunların toplamını istiyor. Toplayalım. 9'da 1'i topladık 10. 16 ile 4'ü topladık 20. 30 yaptı. Bir de 25'i ekledik 55. Bunların toplamı 55 olmuş oluyor. Burada zaten 10'dan bahsediyoruz. Sizlere düşünmeniz için birazcık ipucu vermek istemiştim. Geldik konu testine. Aşağıda verilen sayılardan hangisi 91 sayısının çarpanlarından birisidir? 91 sayısı nasıl ayrılıyordu? 1 çarpı 91 asal sayı gibi duruyor değil mi? Evet ama asal sayı değil. Özellikle koydum bunu buraya. Ne diyoruz o zaman biz? 7 çarpı 13. Unutmayın 91. Keşke asal olsaydı diyoruz ama değil. 7 çarpı 13. O zaman 91 sayısının çarpanlarından birisini sorduğu için cevabımız 7 oluyor. Diğerleri çarpan değil. 40 sayısının bölenleri yani çarpanların tamamını istiyor. Hemen bulalım. 1 çarpı 40, 2 çarpı 20, 4 çarpı 10, 5 çarpı 8. Bunların hepsi nerede? 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 ve 40 ile D seçeneğinde. Burada biz kendimiz de kontrol edebiliriz şıklardan. Mesela 1, 40, 2, 10, 4. Alakası oldu yani, sağlamıyor. Gökkuşağı yöntemini kullandım yani. 1, 40, 4, 20, 80 yaptı. Olmadı. 1, 40, 2, 20 güzel. 4, 10 güzel. Olabilir ama ne var? 5, 8 de var. Bunu da atlamayalım.
Aşağıda verilen sayılardan hangisinin çarpan sayısı diğerlerinden farklıdır diyor. Çarpan sayısı bulalım tek tek şıklarda. 24, 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Gördüğünüz gibi 8 tane çarpanı var. 28, 1 çarpı 28, 2 çarpı 14, 4 çarpı 7. Kaç tane var? 6 tane. 32, 1 çarpı 32, 2 çarpı 16, 4 çarpı 8. Başka da yok. 6 tane. 50 sayısı 1 çarpı 50, 2 çarpı 25, 5 çarpı 10. Kaç tane? 6 tane. Hangisi diğerlerinden farklıdır? A seçeneğindeki 24. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin çarpan sayısı tektir? Çarpan sayısı tek olma durumu neyde geçerli oluyordu sadece? Sayıların karelerinde. 12 bir şeyin karesi değil. 20 bir şeyin karesi değil. 24 bir şeyin karesi değil. Ama 16 4'ün karesi. Burada 4 çarpı 4 geliyor. Ben bir tanesini sayıyorum, bir tanesini saymıyorum. 120 sayısının pozitif çarpan sayısı kaç adettir? Hadi bakalım. Başlayalım. 1 çarpı 120, 2 çarpı 60, 3 çarpı 40, 4 çarpı 30, 5 çarpı 24, 6 çarpı 20. Sığmadı, yan tarafa doğru devam ediyorum. 7'ye bölünmüyor. 8 çarpı 15, 9 olmuyor. 10 çarpı 12. Kaç tane sayalım? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 tane çarpanımız varmış bizim. Burada özellikle 8 çarpı 15, 5 çarpı 24 göz ardı edilebiliyor. Aman ha, dikkat. Gerçekten tane tane yapın. Bunun basit bir yolu da var. Onu da sonraki videoda göstereyim size. Asal çarpanlarını bulduktan sonra bunun çok kolay bir yöntemi var. Öyle de yapabilirsiniz. 6. Alanı 90 metrekare olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçenin kenar uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. 9'a 10 olur. 90 yapar. 6'ya 15 90 yapar. Olur. 3'e 30 90 yapar. Olur. 5'e 16 80 yapar. Olmaz. Küçükten büyüğe doğru çarpanlarımız verilmiş. Buradaki sayımız hangisidir diyor. Hemen başlıyorum. 1'e t olmadı. X'e 24 olmadı. 3'e z olmadı. 4'e 12. Burada yakaladık. 4 çarpı 12 kaça eşit? 48. O zaman bizim sayımız 48 olmuş oluyor. Tamam mıyız? 45 bölü x ifadesinin bir doğal sayıya eşit olabilmesi için x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? 45'i x'e bölüyoruz. Bir doğal sayı çıkıyor. O zaman bu x için ne deriz? X 45'in böleni olması lazım ki kesirden kurtulalım. Tam bölsün. Neler olur o zaman 45'in bölenleri? 1 çarpı 45 2'ye bölünmüyor. 3 çarpı 15 4'e bölünmüyor. 5 çarpı 9. Kaç tane değerimiz var bizim burada? 6 tane değerimiz var.
Son sorumuz. Aşağıda verilen 3x3'lük tablonun boş kutucuklarına 1'den 7'ye kadar farklı sayılar yazılacak ve çarpımlar aşağıda ve sağdaki oklarla gösterilmiş. Aynı satır ve sütunda bulunan sayıların çarpımları oklarla gösterildiğine göre A artı B kaçtır? 7 tane sayı yerleştireceğiz. O zaman mesela 7 nereye gelmesi lazım? Ya 35'i düşünün. 35 5 çarpı 7. Yani 7 burada bir yerde olacak ki 35'i elde ettirsin bana. Nereye yazayım? 7'yi tam buraya yazayım ki aşağıda da 14 var. O zaman hemen buraya 2'yi yazabilirim. Daha sonrasında 5. 5'i yanına yazayım çünkü aşağıda 30 var. O zaman buraya 6 diyelim. 5 çarpı 6 30 olsun. Devamında 6, hemen sağ tarafında 18 var. Burası 3. Şimdi 7 çarpı 5 35 yaptı. Ben başka bir sayı yazarsam 35'ten büyüyecek. 35'i ne değiştirmez? Çarpma işleminin etkisiz elemanı neydi? 1. O zaman buraya da 1 yazdım. Yazmadığım sayı kaldı mı? Evet. 4 kaldı. O zaman 4 çarpı 2'den A 8. 4 çarpı 3 çarpı 1'den de B 12 oluyor. A artı B buradan 12 artı 8'den 20 oluyor. Cevabımız D seçeneği. Bu şekilde bu çalışma kağıdının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda asal çarpanları bulma ve asal çarpan algoritması yapmayı öğreneceğiz. Daha doğrusu tekrar edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum.